Çok güzel değil mi manzara?
Süper. Şuna bak, şurada ormanlara bak, ormanlara. Ormanların da maşallah maşallah. Allah'ım neler vermiş ya. Bak şu yolda Borçluğa iniyor bak oradan, gördün mü bak.
Neresi?
Şuradan gireceğim bak, o Borçluğa inen yolda. Oradan Borçluğa iniyorsun.
Şu.
Bak o kara yol, oradan Borçluğa iniyorsun.
Ha. Şimdi biz oradan girseydik o şeye mi, baraja mı inecektik?
Doğrusun, evet baraja iniyor.
Aa.
Tabii.
E bir gün öyle yapalım ya.
Hı hı, Allah izin verirse.
Evet evet. Harika bir görüntü. Harika bir gökyüzü görüntüsü. Çok güzel. Burasının neresi olduğunu şöyle bir göstereyim. Geçenlerde de oğlumla gelmiştik buraya da videosunu çekmiştim.
Barajı yani Porsuk Barajı.
Evet.
Burası Porsuk Barajı. Bak.
Şey yazıyor, onu aklıma gelmiyor şu anda. Unuttum. Ha evet evet, Porsuk. Evet evet evet.
Porsuk Barajı. Porsuk Parkı.
Evet evet. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel görüntü.
Hmm.
Tabii bir şeyler yapıyorlar, çalışıyorlar. Şu ileride bir çalışma, bir şeyler yapıyorlar, eklemişler. Hatta burayı da geldiğimizde de fark ettim. O zaman sonradan eklemişler. Çok güzel. Hani ne bir yağlı ot diyordun ya sen, sarı. Bunlar mıydı?
Ha, yağlı ot işte bu.
Bu değil mi koyunu zehirleyen?
Evet.
Ha. Adı yağlı ot.
Yağlı.
Arkadaşlar bu
Şimdi yemez, kartlaşmış o da önce de yedi mi ölüyor.
hı,
Şimdi yemez. Hayvan şişiyor, patlıyor.
evet. Ne oldu ki bu? Yayın mı kesildi acaba?